Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Her zamanki gibi <laughs> bugün yine yollardayız. Arabamızı kiraladık. Gene hiç memnun kalmadığımız bir i3'ün içindeyiz. <laughs>
Yine kiralama şirketlerine para kazandırıyoruz.
Evet, aynen. Hem de sevmediğimiz bir arabada. Ama ayağımızı yerden kesiyor. <laughs> Bugün Haarlem'e gidiyoruz. Haarlem burada oldukça popüler, yaşam alanı olarak aslında popüler benim bildiğim kadarıyla.
Aynen.
Arabayla yaklaşık 20-25 kilometre. Onun dışında metroya binip metrodan sonra en son durakta M50 ya da M51'den mesela işte en son duraktan küçük bir trenle de ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Öyle olursa da 40 dakika falan sürüyor. Arabayla da yaklaşık 20 dakika falan sürüyor. 20-25 dakika arası sürüyor. Amsterdam'a yakın olması dolayısıyla aslında oturmak için çok fazla tercih ediliyor. Çünkü daha sakin bir bölge. Muhtemelen ev fiyatları da daha uygundur diye düşünüyorum.
O
Çok fazla tercih ediliyor orada yaşamak için. Biz de böyle merak ediyorduk, geldiğimizden beri hep duyuyoruz Haarlem Haarlem diye. Ehliyetlerimizi alınca böyle dolanmaya başladık. <laughs> Araba kiralayabiliyoruz artık en azından diye. O yüzden bugün Haarlem'e doğru yola çıktık. Hava güzel. Hava koşulları elverişli.
Aynen. Ben de haftalık şeyi devam ettireyim dedim. Kiralama şirketlerine ödeme yapmayı.
Evet,
Boş geçmeyelim dedim.
arabayı almakta zorlanıyoruz. Takip edenler bilir. <laughs> Umarız en kısa zamanda
He, he. Ya her zorlanmamız da maliyet.
alabiliriz. Aynen. İki tane finansçı olunca hayat bazen çok zor, bazen de çok kolay oluyor. Bu zorlandığımız anlardan bir tanesi sürekli hesap yapmakta.
Ya işte duygularınla mantığının arasında kalıyorsun.
<laughs> Aynen. En son kafamızı karıştıran da bu burada private leasing denilen bir şeydi. Hadi bir ona da bakalım diye bakalım. Ama sonra bizim için mantıklı olmadığını anladık. Ama sonuçta hep bunlar bir süre alıyor yani. Böyle bir şey de var. Ha ona da bakalım. Böyle bir şey de var. Ona da bakalım diye. Biraz zor oluyor. Umarım en kısa zamanda halledebiliriz arkadaşlar.
Bence halledeceğiz artık ya.
İnşallah.
Ben yani bugün bu arabayı almak için yaptığımız yoldan dolayı gerçekten sinirim bozuldu.
Epey uğraştık. Evet. Aynen. Yani şeyi de söyleyeyim. Gelecek olanlar <laughs> var. Burada birkaç tane çokça var aslında ama en popüleri kiralama olarak Sixt.
Şey.
Sixt Share araba paylaşımı uygulamaları.
Bize çok zorluk çıkarttı ve yapamadık. Ama arabanın yanına kadar gitmiştik. Sonra tekrar daha önce kiraladığımız işte bu Car2Go'nun bir uygulamasına geri döndük. Ama o sırada bayağı vakit kaybettik. Bir yerden bir yere gitmemiz gerekti. Çok uğraştırdık. Sixt'ten hiç memnun değilim ya.
Ya o benim yolda sinirim bozuldu artık yani yürümekten böyle ve hani kendi yaptığım işin sonucu bu. Yani arabayı almamak benim şeyimin, tercihimin ne denir? Yani beğenememem, işte karar verememem falan.
Evet.
Ve kendi kendime yaptım bunu.
Aynen.
Akılsız başın cezasını ayaklar çekermiş misali.
Evet.
Böyle yani affedersiniz ama mal gibi yürümek zorunda kaldım.
Alper geldik galiba.
Haarlem'e geldik. Buradan sağdan çıkıyorum.
Çok aynen. En azından yaklaştık.
Yani çıkıyorum ama inşallah doğru yerden çıkıyorum.
Aynen.
Olmadı döneriz bir daha.
Şimdi böyle arkadaşlar. Haarlem'de görüşürüz. Herkese selam arkadaşlar.
Selam millet tekrardan.
Haarlem'e, <laughs> aynen. Haarlem'e gelmiş bulunduk. Yani şehre böyle girer girmez aslında böyle inanılmaz bir tarihi dokusu var. Böyle çok tatlı, çok şirin, böyle Amsterdam'dan çok farklı bir havası var. Açıkçası bizim çok hoşumuza gitti yani böyle girer girmez yani ne kadar tatlı bir yer falan diye.
Aynen.
Oldukça da kalabalık bu arada. Küçücük bir yer ama muhtemelen dışarıdan şu an çok hava güzel olduğu için gezmeye, görmeye gelen de var diye tahmin ediyorum.
Nedendir bilmiyorum da burada bana acayip İtalya'yı hatırlattı. Çok İtalya.
Evet. Çok benziyor gerçekten.
Vardır bir şeyi.
Aynen öyle. Kocaman bir şurada gördüğünüz meydanında bir kilisesi var. Oldukça büyük ve heybetli.
İsmini asla söyleyemediğimiz.
Evet, çok zor bizim için. Genellikle bu kilise ve bunun etrafında işte meydanlar, mağazalar, yiyecek içecekler ve insanların büyük bir çoğunluğunun burada toplandığı yer var. Bunun hemen arkasında kanal var. Büyük bir kanallardan bir tanesi, geniş olanlardan. Onun etrafında toplanmış insanlar genellikle onun etrafında restoranlar vesaire var. Anladığım kadarıyla daha hani şu anda 5-10 dakikadır buradayız ama hani böyle küçük bir yer ve asıl merkezi burası diye tahmin ediyorum.
Aynen. Şeyden daha eğlenceli bu arada. Amsterdam'da ben şey görmemiştim ya. Sokakta bu kadar çok oturup eğlenip Bir şeyler içip yiyen, müzik dinleyen falan yoktu.
Evet. Aynen.
Burada daha fazla var.
Muhtemelen küçük bir yer olduğu <laughs> için insanlar belki de daha rahat ve kendilerini özgür hissediyor olabilirler.
Aynen. Ya buranın lokalleri mi, turistleri mi bilmiyorum yani. Ülke içi turistler mi bilmiyorum ama bayağı eğleniyorlardı.
<laughs> Aynen öyle.
Çok hoşuma gitti.
Doğru söylüyorsun. İtalya'yı hatırlattı. Çünkü bence o hatırlatmasının sebebi çok fazla eski yapı var.
Geçmişinde kesin.
Şimdi Amsterdam'da var ama böyle belli yerlerinde kalmış artık hani o çok eski yapılar.
Evet.
Burası sanki hiç tarihi dokusu değişmemiş gibi. Şöyle biraz döneyim.
Evet. Dön.
Böyle bir meydan. Şurada da bir tarihi yapı var tam arkada. Şurada var bir tane, onu da gösterelim. Görebiliyor muyum şurada? Bu şekilde dolanıyoruz. <laughs> Aynen.
Dolanalım. Dolanalım.
Biraz acıktım, belki yiyecek bir şeyler bulursam bir şeyler yerim. <laughs>
Hadi dolanalım biz.
Aynen.
Sümüklü.
Aynen. Ya yiyecek çok şey var da hepsi birbirinden sağlıksız ve yağlı ve kalorili ve göbeğe yağ olarak <laughs> geri dönüşecek şeyler olduğu için sağlıklı bir şey bulamadım yiyecek. O yüzden yiyemeyeceğim bir şey. Ya hamburger var işte, patates kızartması var, yiyorlar. Kilise var.
Her zamanki gibi çalıyor.
<laughs> Çalıyor aynen. O yüzden
Nothing to do.
aynen.
Aç açına döneceğiz.
Biz de dedik biraz dolanalım. Gerçekten.
Hop.
Biraz aç açına oldu ya.
Aynen.
Evet, çoğu yer de kapalı. Şurada da bir tane oyster'ı ne diye, midye değil mi? Diye çevirebiliriz.
İstiridye.
İstiridye, evet doğru, midye olmaz. İstiridye satan bir yer var ama aynen şurada.
Tam yanından geçiyoruz şöyle. Ama şu an aç karnına hiç yenecek bir şey değil ya istiridye.
Evet yani bir de alışkın değil. Aslında tadına bakmayı istiyorum hem ama karnım çok boş hem de alışkın olmadığım için midemi bozmak da istemem yollarda açıkçası. <laughs> Pek hoş olmaz yani. Belki dondurma yiyebiliriz.
Aç karnına.
Ya ne bileyim bir şey yiyelim ya. Herkes bir şeyler yiyip içiyor ya. <laughs>
Benlik bir şey yok. O kadar spora şu an heba edemem o kadar sporu ya.
Ya.
Dünkü sporda
Hı, ne oldu?
bir kramp girdi karnıma. Yani
Şuradan ben biraz tatlılara bakayım.
sen bak.
Ha, karnına.
Evet. Ağlıyordum.
Aynen.
Gözümden yaş geldi yani. Öyle bir kramp girdi.
Çok kötü oldu ya. Evet.
Karın çalışmasını yarım bırakmak zorunda kaldım.
Aynen. Ama normal ya. Bana da ilk başlarda o olmuştu yani.
Ama ya 35 senede ilk kez insanın karnına kramp girince
Şey. Alışırsın yani.
kendimi sakatladım falan zannettim ya. Öyle öyle canım yandı. Bak şu an kesinlikle videoda değil Cansu.
Ne yiyorlar ya?
Arkada tatlıya bakıyor şu an. Kesinlikle videoda değil.
Tatlı mı o?
Dondurma yiyorlar.
Evet, çok güzel. Polis geldi şimdi dağıtacak burayı. Yasak yani böyle toplanmak. Ben bir bakıp geleyim mi?
Al kamerayı da götür o zaman. Millet de görsün.
Yasaktır ama çok küçüktür. Çok küçük baksana ben anca sığarım oraya.
Maskeni tak. Öyle gidebilirsin.
Ha, evet.
Size gösteremiyoruz şu an içeriği.
Çıkınca belki bir şey elimde çıkarsa onu gösteririm. <laughs> Hiçbir şey yoktu ya. Sadece dondurma vardı. Tatlı falan hep bitmiş olabilir yani.
Saate kalmamıştır muhtemelen.
Evet. Çok gerçekten. Bak patates kızartmacısı var gene.
Fried. Heh. Ama burası da kapanmış gibi.
Kapanmış ya.
Çok da şey bir yere benzemiyor. Böyle promising dediğimiz. Çok da güzel bir yere benzemiyor. Dolayısıyla artık yemek evde.
Evet.
Aa, spordan önce mi sonra mı?
Evet. Çok acıktım. Sonra ama ben bu çok yani tansiyonum düşer. O yüzden bilmiyorum. Belki ağzıma...
Çerez melez atarsın.
Aynen.
Bayılma sonra spor yaparken.
Çünkü yoksa yapamam ya. Evet.
Böyle Cansu böyle 3-4 saat bir şey yemediği zaman
Tansiyon düşüyor.
tansiyonu düşüyor.
<laughs>
Sonra yerlerde yuvarlanmaya başlıyor.
Evet ya. Düşük tansiyon ama uzun yaşayacağım. <laughs> O yüzden. Çok güzel bu arada mağazalar var burada.
Evet.
Bilmiyorum yani yakın zamanda. Bak Ottomanya diye bir yer var gör.
Aynen.
Şey, bunu ama çok güzel ve modernleştirilmiş peştemaller falan satıyorlar.
Şimdi ona bakıyordum ben de. Aynen.
Çok güzel mesela ev dekorasyon ürünleri ya da mesela marka olmayıp ama butikler var mesela alışveriş yapabilecek ve çok güzel gözüküyor. Şu an hepsi kapalı ama ben mesela her yer açılırsa buraya alışveriş yapmaya gelinebilir. Hem sakin olur hem de normal butikler çok daha ucuz oluyor.
Evet.
Belli markalar altında satılan kıyafetlere nazaran. O yüzden kesinlikle buraya gelinebilir ve derli toplu.
Mağaza açılıyor bu arada.
Evet, bu arada aynen koronayla ilgili bir güncelleme verelim.
7
28'inde ya da 27'sinde olması lazım. Sanırım 28'inde King's Day'den sonra, çünkü 27'si Kral Günü, açılacak burada mağazalar.
olabilir. Şöyle şu sokağı göstereceğim.
Kapalıydı. Heh.
Öyle.
Evet, şurada şu kırmızı görmüş olduğunuz bayraklar ne diye merak ettik. Bunlar Haarlem'in. Haarlem bir şehir. Onun bayrakları her yerde var burada, her yerde yani. <laughs> Yok, enteresan, bağlılar şehirlerine ve milliyetçi bir yaklaşımla <laughs> öyle bayraklarla süslemişler. Neyse, ne diyorduk? Korona önlemleri gevşetilmeye başlandı burada.
Şunu veriyorum sana.
28 Nisan'da ilk olarak gevşeme ne o? Akşamları uygulanan sokağa çıkma kısıtlamaları kaldırılıyor. Bir de mağazalar, burada zorunlu olmayan mağazalar kapalıydı. Açık olan bazılarına izin veriyordu. Onlara da randevuyla gidebiliyordun. Ama şimdi bütün mağazalar açılıyor ve randevusuz gidilebilecek. Sadece içeri giren kişi sayısında metrekareye göre sınırlamalar var bir takım. İlk normalleşme adımını atıyor Hollanda ama bu şey değil yani. Burada da çok, evet, burada da çok tartışıldı bu.
Vakalar düşmedi.
Hani vakalar düşmeye başladı, o yüzden mi? Hayır, yani vakalar aynı düzeyde, çok az artıyor, çok az azalıyor, gidiyor ama yine de böyle bir gevşemeye gidilmeye karar verildi. Sonuçlarını göreceğiz herhalde.
Yani ekonomik olarak çok evet
Etkilendiler tabii ki, aynen. Burada bir de çok turiste dayalı da bir düzen var. İnsanlar da dışarı çıkıp eğlenmeyi, gezmeyi çok seviyorlar. O mekanların hepsi kapalıydı. Şimdi onların bir kısmı belirli saatler arasında açılacak.
açılacak.
Belki, bilmiyorum ama ya muhtemelen ilk bir iki hafta zaten rezervasyonlar dolmuştur. İlk bir iki hafta, hatta 3 hafta biz hiçbir yerde yer bulamayız.
<laughs> Ha, evet.
O yüzden yakın zamanda hani biz de buraya geldik. Bir restorana gidip bir oturup bir şey yiyemedik tabii ki. <laughs> Koronada geldiğimiz için.
Geldiğimizden beri
Bizim için daha var herhalde ya o tecrübeye.
biz arabayı ne tarafa koyduk ya?
Arabamız nerede acaba?
Arabanın şurada olması gerekiyor.
Sol tarafta olması lazım. Aynen.
İnşallah duruyordur araba bu arada yani.
Araba durmuyorsa da ne yapacağız bilmiyorum. Yani bir şekilde buradan duruyor mu?
Duruyor duruyor, gördüm.
<laughs> Tamam. Daha yeni olduğumuz için nereye park ediliyor, park edilmiyor.
Öyle bir sıkıntı yaşıyoruz, koyacağım.
Tam da hakim değiliz. Bakıyoruz buraya genelde park etmişler deyip biz de <laughs> koyuyoruz.
Neyse, bir iki ceza yeriz. Ondan sonra aklımıza başımıza getirir.
Aklımız başımıza gelir. Aynen öyle. Ama Haarlem güzel bir şehir.
Evet, ben de çok sevdim.
Yaşanır yani.
Kesinlikle kesinlikle yaşanır burada.
Hem küçük ama aynı zamanda hareketli yani, böyle küçük bir yerde gelip de hani ya çok sessiz sakin ben şehir hayatına alıştım diyorsan bile onun zorluğunu çekmezsin büyük ihtimalle.
Aynen, bir de Amsterdam'a da zaten 20 kilometre. O yüzden bayağı yakın.
Aynen, istediğin anda Amsterdam'da zaten.
Öyle çok zorluk yaşamadan yaşanır burada.
Aynen.
O zaman biz binelim artık arabaya.
Biz binelim arabamıza.
Geldik, arabanın önündeyiz.
Aynen.
Bak araba.
<chuckles> Evimize geldik arkadaşlar.
Bu yolculuğumuz da sonlandı.
Aynen öyle. Açız. Açım ben. <laughs> Hiçbir şey yiyemedik. Şimdi hızlıca eve gidip bir şeyler yiyeceğim. Çünkü gerçekten başım falan dönüyor yani. <laughs>
Bir şeyler yiyelim. Sonra spor yapalım.
Aynen.
Bugün de Haarlem'e gitmiş olduk.
Aynen ama görülecek, gezilecek başka yerler de var ama araba kiralık olduğu için, süremiz kısıtlı olduğu için vesaire birçok yeri göremedik. Nasıl da yakın zamanda araba alacağımız için artık <laughs> dedik ki tekrar geleceğiz. O yüzden mutlaka bir tur daha yapacağız. Çok güzel bir sahili var. Oraları gezeceğiz.
Bu bir ön keşifti. Yani keşifti bu.
Aynen, aynen öyle. O yüzden takipte kalın. Henüz kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açın arkadaşlar.
Evet, bir de videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen.
<laughs> Aynen.
O zaman bir sonraki videoda görüşürüz diyoruz.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.